Herkese merhabalar. Efsane sitemizle tekrardan buradayız. Size çok güzel bir portföyle geldim arkadaşlar. Hemen bu sitede 66 dairemiz mevcut. 2 adet 1+1 bahçe katı dairemiz de mevcut. Yaklaşık bir 5-6 gün önce 1+1 burada daire paylaştım. 3,5 milyondan pazarlıklı bir şekilde tekrardan sizlere çok güzel bir eşyasız 1+1 daire getirdim arkadaşlar. Aynı şekilde 3,5 milyondan pazarlıklı. Siz sadece beğenmeye bakacaksınız. Hangisinin arasında yerini beğenirseniz, hangisini isterseniz onu alabilirsiniz. 3,5 milyondan pazarlıklı, eşyasız bir şekilde denize 1450 metre, yaklaşık 1,5 kilometre kadar uzaklıktayız. Dilerseniz elektrikli bisikletinizle, dilerseniz aracınızla aşağı inip çıkmanız mümkün. Merkezi konumdayız. Pazar alanları olsun, süpermarketlere yakınız. Dilediğiniz bütün ihtiyaçlarınızı bu sitede karşılayabilirsiniz arkadaşlar. 7/24 güvenliğimiz mevcut. Peyzaj alanlarının temizliğini zaten kameradan da olsa görürsünüz. Buraya geldiğiniz zaman da kendi gözünüzle de görmeniz mümkün. Hiçbir şekilde yerde pislik bulamazsınız. Oldukça güzel, bakımlı bir site arkadaşlar. Hemen havuz alanı kısmına da geçelim. Ondan sonra da daire kısmını tanıtalım. Kapanışımızı yapalım. Ama bu sitede biliyorsunuz 2+1 dairemiz vardı. Bir tane daha 1+1 dairemiz vardı. Onlar satıldı. Bu 2 adet 1+1 bize yeni geldi. Tekrardan yetkili bir şekilde satışları bizlerde. Siz değerli müşterilerimize hemen sunmak için çekimlerini yapmaya geldik. Hemen havuz alanı kısmına da geldiğimiz zaman arkadaşlar, havuz alanının kapısından içeri girdiğimiz gibi burada bir duş alanımız mevcut. Ve bu sitede şöyle bir görevlimiz mevcut. Yazın havuza girerken sadece hijyen olsun diye duş almadan hiçbir şekilde hiçbir site sakini havuzu kullanamaz arkadaşlar. İlk önce duşunuz, ondan sonra havuzu kullanıyorsunuz. Oldukça geniş güzel bir havuz alanımız mevcut. Güneşlenme alanlarımız mevcut. Hemen tam karşımda da çocuk havuzumuz mevcut arkadaşlar. Ve bu sitenin en çok özelliği de şu şekilde arkadaşlar. Çok fazla bir daireden oluşmuyor. 66 daireden oluşuyor sitemiz. Ve sitemizin bütün bloklarına ait otoparkları mevcut. Hemen şu şekilde hemen alt kısmında bir otoparkımız mevcut. Diğer otoparkımız da hemen üst kısımda. Yani bütün bloklara yakın olarak bir şekilde otoparklar tamamlanmış. Yani aracınız hiçbir şekilde dışarıda kalmadan dilediğiniz otoparkınıza yanaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bloklarımızın giriş kısımlarında 7/24 kameralarımız mevcut. Ben çok fazla lafı uzatmadan daireye geçeyim. Dairede görüşelim.
Evet arkadaşlar, hemen dairemizin giriş kısmına geldik. Kapımızdan içeri girdiğimiz gibi bizi iyi hemen karşımızda evimizin ortak kullanım tuvalet ve banyosu karşılıyor. Sağ tarafımız salon, mutfak. Hemen arka tarafımızda da odamız mevcut. Ön kısmımızda güzel bir bahçemiz mevcut. Hemen onun ön kısmında da yeşil alan, yani zeytinlik alan mevcut. Sitemizin komple Türk Telekom ve hızlı fiber hatları çekili durumda arkadaşlar. Hemen dairelerinizin üstlerinde görebilirsiniz. Bütün her şeyi sitede eksiksiz bir şekilde tamamladı. Havuzumuzu gördünüz, peyzaj alanlarımızı gördünüz, drone görüntüleri de çektik. Ama bu dairemiz oldukça güzel. En baştan daireye girmeden önce de söylüyorum. Evimiz eşyasız 3,5 milyondan pazarlıklı arkadaşlar. Bahçe katı. Hemen dairemize giriş yapalım. Şöyle kameramanıma yol vereyim. İlk önce salon mutfak kısmına geçtiğimiz gibi arkadaşlar oldukça güzel bir salon mutfak bizi karşılıyor. Açık mutfak. Evimizin eşyalarını ev sahibi kendine göre dizayn etmiş. Siz de dilerseniz bu görsellerle yola çıkıp kendinize göre bir dizayn edebilirsiniz. Örnek söyleyeyim, buraya güzel bir TV ünitesi koymanız mümkün. Güzel bir büyük L koltuk koyulmuş. Ortada sehpamız, hemen mutfağımız burada. Ve ev sahibimiz buraya boydan bir dolap eklemiş sadece. Ve oldukça güzel tabaklarını, çanaklarını koyabileceği bir alan oluşturmuş kendine. Tavan yüksekliğine gelecek olursak da 2,70 civarında bir tavan yüksekliğimiz mevcut. Şöyle şu şekilde zaten elimi kaldırdığım zaman görebilirsiniz. Mutfak dolaplarımız oldukça yeterli. Nasıl düşünüyorsunuz yaz kız, yaz kız. Evde yaz kış yaşayacaksanız yeterli bir mutfağımız var. Ancak yazın içinde dediğim gibi burası sizin için tam ideal bir daire arkadaşlar. Bahçe katı oluşu çok güzel. Hemen ortak kullanım banyomuza doğru geçelim. Işığımızı da açtığımız zaman ortak kullanım banyomuza geldiğimiz zaman da hemen köşe kısmımızda kare şeklinde bir duşakabinimiz mevcut. Hemen termosifonumuz, çamaşır makinemiz buraya koyulmuş. Hilton lavabomuz ve gömme rezervuarlı tuvaletimiz de hemen burada. Yaklaşık 6 metrekare bir banyo diyelim arkadaşlar. <coughs> Yazları kullanacağı için oldukça güzel. Hemen arka taraftaki yatak odasına geldiğimiz zaman da yatak odasının camından direkt arkadaşlar Atatürk büstü gözüküyor. Şuradan şu şekilde açtığım zaman sitemizin yeşil alan kısmı, peyzaj kısmı ve havuz alanı gözüküyor bu kısımda. Oldukça güzel. Yani çok fazla rahatsız olacağınız bir görüntüyle karşılaşmazsınız. Oldukça buraya da 3 kapaklı bir dolabımız koyulmuş. Hemen arkasında sedir bir aynı şekilde. Burada da 2 adet tekli baza kullanmışlar arkadaşlar. Bu ev sahibimiz yazlık kullandıkları için 2 adet 90'a 1.90 bazayla odalarını tamamlamışlar. Asıl evin kısmına da geçtiğimiz zaman yani keyfinizi süreceğiniz en çok yer bu kısım arkadaşlar. Bahçe kısmımız. Bahçe kısmına da geldiğimiz zaman oldukça güzel bir, hemen şurada yükseltmeli bir balkonumuz mevcut. Buraya ev sahibi salıncağını yerleştirmiş. Hemen balkonla da 4 kişilik bir masayla tamamlamış. Bu alanda da bu ağaca kadar sınırımız mevcut. Şu şekilde bu ağaç sizin sınırınız. Bu ağaçtan sonrası yan komşunuzun. Salıncaktan sonrası da diğer yan komşunuzun arkadaşlar. Geri kalan kısım size ait. Bu alanda oturabilirsiniz. Sabahları kahvaltınızı, akşamlarınızı, yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alana sahip. Dilerseniz de bu alandaki betonu hemen şu şekilde kare şeklinde güzel bir cam balkonla kapatıp kış balkonu tarzında da bir alan çıkartabilirsiniz. Hemen karşımızda size söylemiştim aslında, zeytinlik arsa arkadaşlar. Herhangi bir yapı yok. Ön tarafımız yeşil alan park. Onun arkası da zeytinlik olarak geçiyor. Yani etrafınız komple doğayla iç içesiniz. Sitemiz oldukça güzel. 66 daireden oluşmakta. Burada son 2 adet 1+1 dairemiz kaldı arkadaşlar. Diğer 1+1 dairemizin de YouTube'da videoları mevcut. Oraya da izleyebilirsiniz. Ama burayı da tabii ki kaçırmanızı istemem. Denize mesafemiz de 1400 metre yaklaşık arkadaşlar. Tam tamına 1400-1450 civarında gelebilir. 1,5 kilometre diyelim. Aracınıza inip rahatlıkla çıkabileceğiniz bir alandayız. Marketimiz olsun, süpermarketler olsun, hepsine yakınız. Ayrıyetten de bu bazen bazı müşterilerimiz çok soruyor. Evimiz doğu mu, güneybatı mı, hangisine daha yön diye. Hemen şu anda durduğumuz yer kuzey tarafına doğru bakıyor. Diğer tarafımızda yatak odamız, yani yatak odası olarak konuşalım. Yatak odamız da güney kısmına baktığı için burası yazın oldukça serin olur. Yani bunu da kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Akşam üstüne doğru burada biraz daha güneş görmüş olursunuz. O da sizi rahatsız edecek bir güneş olmaz. Ama öğlen sıcaklarında burada gölgede kesinlikle yemeklerinizi, kahvaltınızı yiyebileceğiniz çok çok güzel bir alan oluşturabilirsiniz kendinize arkadaşlar. Ve artık dairemizin tanıtımını tamamladık. Bizleri takip etmeyi ve siz de bu evin sizin olmasını istiyorsanız aşağıdaki numaralardan bizlerle iletişime geçmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.